Merhaba oyun severler. Resident Evil Village'a uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. Ama merak etmeyin. Bu oyun bitene kadar Half-Life'den başka bir şeyin videosunu araya sokmayacağım. Şimdi en son bütün bu aile insignialarını almıştık. Ama key'ler değil. Kızımızın parçalarını yerleştirecektik. Melek yavrumuzu toparladık.
What?
Gel beri yar gel beri diyor. Bu arada cephane falan yapabiliyor muyuz biz? Yok, hiçbir şey yapamıyoruz. Ya sanki peki bu bir işimize yaradı mı? Allah Allah, ben bunu niye açamıyorum acaba? Neyi es geçtim? Neyse. Önemli bir şey olsa buraya kadar gelemezdik herhalde.
What's going on?
Çok karmaşık şeyler going on bebeğim. Köprüler köprüler. Üzerimize de kapandı. Yalnız bu kadar uzun bir asansör sekansına ihtiyaç var mıydı acaba? Hadi da.
Don't worry about the kid, Ethan. It'll be fine. Ha! Just get your ass across the bridge.
Enteresan. Bu oyun kendini güncelleyince Türkçe altyazı kaybolmuş. Adam bize bebeğimiz hakkında endişelenmememiz gerektiğini, sadece köprüden geçip gelmemiz gerektiğini söylüyor. Ama bu Türkçe altyazının kaybolması sinirimi bozdu. Mesela burada kaydet çıktı. Altyazı niye İngilizce?
Ah! Ethan Winters.
Kendisi bize hoş geldin diyor.
Welcome. I didn't think you'd make it past Donna Moreau, but I suppose you survived worse back in America, hmm?
Donna ya da Mora'yı geçebileceğimizi düşünmüyormuş ama Amerika'da daha da kötüsünü atlattığımızı düşünüyormuş.
I like you. I'd like to speak to you about Rose and Miranda. Oh, come on in.
Seninle Rose ve Miranda hakkında konuşmak istiyorum diyor.
Don't worry. It's not a trap.
Merak etme, bir tuzak değil diyor ki bu kesinlikle tuzak demek.
What are you planning?
Burası açılmadı. Kimyasal sıvı bulduk.
What the hell?
Bu da nedir böyle?
Mia?
Truth hurts, don't it?
Gerçekler acıtıyor değil mi dedi. Bu arada dayı adı Heisenberg olsa bile
Let me guess. You're thinking, take me out like the others, and then he gets to go and save Rose, right?
hani çok karizmatik bir tipi var. Ve yetenekleri de Magneto'nunkiyle aynı.
I'm healing my daughter.
Kızımı iyileştireceğim.
Look, you got this all wrong.
Bak her şeyi yanlış anladın.
Damn it, I'm talking.
Lanet olsun. Burada konuşuyoruz herhalde.
Shut your fucking hole!
Çenesini kapatmasını söyledim.
I'm sorry about that.
Kusura bakma diyor.
Take a seat.
Otur hele şöyle dedi.
Listen, Ethan, you're being played.
Dinle Ethan.
What are you talking about?
Seni kandırıyorlar diyor.
You think this is a game?
Neden bahsediyorsun? Bunun bir oyun olduğunu zannediyorsun.
I said sit!
Otur lan aşağı dedi.
Lady, supersized bitch. Ugly ass psycho doll.
Koca abla.
And that moronic freak.
Psikopat abla. Ve gerizekalı ucube.
Don't you get it?
Anlamıyor musun?
It's a test to see if you're strong enough to be a part of Miranda's family.
Hepsi senin yeterince güçlü olup olmadığını anlamak için bir testti.
I don't want to be a part of Miranda's family.
Miranda'nın ailesi olup olamayacağına dair.
Neither did I, but here we are! And I'm next in line, right?
Ailenin parçası olmak istemiyorum.
Kill me, move up the chain.
Ben de istemiyordum ama buradaydım. Şimdi sıra beni öldürmemde.
Well, fuck that!
I don't give a damn about your personal issues.
Senin kişisel sorunların umurumda değil diyor.
I just want to fix my daughter.
Ben sadece kızımı iyileştirmek istiyorum diyor.
<laughs> So do I.
Ben de öyle diyor.
Do you have any idea how powerful that kid is? Even Miranda's scared of her.
O çocuk ne kadar güçlü biliyor musun? Miranda bile ondan korkuyor.
Last time, you freak, I swear to God!
Son kez söylüyorum seni ucube. Yemin ederim ki dedi ve tehdit etti. Aşağıda her ne varsa.
You and me, Ethan.
Sen ve ben Ethan
Together, we can go save Rose, and we can use her to grind Miranda into paste.
beraber gidip Rose'u kurtarabilir ve Miranda'yı yok etmekte kullanabiliriz.
My daughter is not a weapon.
Benim kızım bir silah değil.
Fuck you!
Senin ben nokta nokta. CNBC'ye Türkçesiyle çevirecek olursak lanet olsun.
Last chance.
Son şansın.
You don't have to find out what's in that hole.
I'll take my chances.
Aşağıda ne olduğunu öğrenmek istemezsin dedi. O da şansımı denemeye razıyım dedi.
You're a funeral.
Senin cenazen sen bilirsin dedi ve attı bizi aşağı. Ben bu altyazıları yüklemenin yolunu bulayım ya. Güncellemeyle gitmiş. Kelime kelime çevirmek zor oluyor. Kelime kelime derken simültane çeviri zaten başlı başına zor bir şeydir. Yani bunu profesyonel yapanlar var. Ve topukladığımız bir bölüme daha hoş geldiniz. Roket. Nereden? Buradan mı? Geç abi. Topuk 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 topuk.
A dead end. Damn it!
What was that thing?
O neydi lan öyle dedik. Bize bunları verdilerse ileride karşımıza bir şeyler çıkacak demektir. Madem onlar bir şeyler verdi. Biz de cephane yapalım değil mi? Başka bir şey yapabiliyor muyuz? Hı. Abi patlamadan sonra nasıl hayatta kalmayı beceriyorsunuz? Çok merak ediyorum. Ve kafanızdakiler gitmemiş bile. Bu kadar cephanesini yapmışken bari bununla vuralım değil mi? Yok artık. Hep de çok hijyenik yerlerde geziyoruz ya.
This place is messed up. I've got to get upstairs.
Kesinlikle katılıyorum. Ama merak ettiğim bir şey var. Şunlardan birini vursak ne oluyor? Hiç de bir şey olmuyor. Gereksiz bir başarı kazanımı verdi.
Hiç buralarda gezinmeyelim bence. Bu ne? Asansör. Peki başka bir şey var mı bu odada? Yok. Dayı peki senle konuşalım.
Well then, feel free to peruse. I've procured some new items for you, Mr. Winters.
Aha. Bu ne? Yeni shotgun. Bu ne? Yeni tabanca. Çok iyi. Ama 300 bine ihtiyacımız var. Ve ekipmanları da var. Ne hoş ne hoş. Onun cephanesi bile yok. Ona sonra geliriz hacı. O zaman şöyle yapalım öncelikle. Bunları da geliştirebiliyoruz. Yok, geliştirme yok.
Pay me no mind.
Şimdi önce seni satalım. Sonra seni satalım. Bunları sattık.
Your coin.
Evet canım, benim coin'im. Şimdi seni satsak, üzerine seni satsak 140 bine dersiniz siz ikiniz.
I suppose you'd call this a farewell to arms.
120 bine seni alsak,
Have you considered decluttering your possessions?
180 bine de... Hocam seni nasıl döndürüyorduk? Hı. Bu mudur yani? Bu mu problemimiz bizim? Üf. Al sana istemediğin kadar yer. Nedir yani?
Aha!
68 bin kaldı. Şimdi ne bu? Geri tepmeyi azaltır.
<laughs> Food is life.
Unfortunately, you don't seem to have the funds for that.
Nasıl 26.000 var elimizde? Oo. Oo. Sen ne kadar çok para istiyorsun öyle şeylere. Çok ayıp ama. Kınıyorum abi seni. Çok pahacı bir adam olmuşsun.
Good day then.
O zaman bu dombiliye paramız yetmediğine göre bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.